Günlerden on sekiz Kasım, İsmail ablasıyla yaşadığı ufacık evinde yağmurlu bir güne uyandı. Ona annesi gibi bakan ablası Derya, kardeşine güzel bir kahvaltı hazırladı. Abla kardeş birlikte kahvaltı yaptılar ve İsmail işe gitmek üzere evden ayrıldı. Bu sırada Derya bir yandan bulaşıkları yıkıyor, bir yandan da mutfakta yanı başında çalıştırdığı radyoda müzik dinliyordu. İsmail ise kendisini alan servise binip çalıştığı fabrikaya doğru yola koyuldu. Aracın camından dışarıyı sessizce seyrederken bir yandan da beş ay önce yangında hayatını kaybeden anne ve babasını düşünüp hüzünleniyordu. Aradan beş ay geçse de İsmail bir türlü ailesinin nasıl öldüğüne anlam veremiyordu. Kendi kendine nasıl olur da ev yanarken annem ve babam bodrum katta kilitli kalır, nasıl olur da o tahta kapıyı kırıp oradan çıkamamışlar diye söyleniyordu. O hüzünle ailesini düşünürken zaman çoktan geçmiş ve İsmail iş yerine varmıştı. Ablası Derya ise İsmail'den farksızdı. Kendini bir yandan bulaşığa vermiş, bir yandan da şarkılar eşliğinde ailesini düşünüyordu. Tam kendini kaptırmış giderken içeriden büyük bir patırtı duydu. Sanırım odanın birinde eşyalar yere düşmüştü. Evde kimse olmadığından biraz tedirgin olsa da aklına dağınık kardeşi geldi. Kendi kendine kesin odasında dağınık eşyaları düştü dedi. Ardından ellerini duruladı ve kardeşinin odasına gitti. Odaya girdiğinde çok şaşırdı. Çünkü kardeşinin odası gayet derli topluydu. Derya kendi odasının derli toplu olduğundan emin olduğu için sesin salondan gelmiş olabileceğini düşündü ve salona gitti. Salona girdiğinde burada da her şeyin derli toplu olduğunu gördü. Peki bu ses nereden geliyordu? Tam bunu düşündüğü esnada kendi odasından tekrar bir ses geldi. Bu sefer duyduğu ses cam kırılma sesiydi. Derya oldukça irkilmişti. Eline salondan cam vazoyu aldı ve ağır adımlarla odasına gitti. Vazoyu karşısına çıkacak her neyse vurmak için havaya kaldırdı ve diğer eliyle odasının kapısını yavaşça araladı. Oda ne? Odada kimsecikler yoktu ama odası dağılmıştı. Bunun olmasına imkan yoktu. Odanın camı penceresi kapalıydı. İçeriye yavaşça girdi ve etrafı dikkatlice gözlemlemeye başladı. İlk fark ettiği şey duvar rafına koyduğu kitapların tamamen yere düşmüş olmasıydı. Dümdüz raftan tüm kitapların düşmesi ise saçmalıktı. Ardından diğer köşeye baktığında komodinin üzerindeki anne ve babasının resmini fark etti. Çerçeve paramparça olmuş vaziyetteydi.
Yalnız burada da bir terslik vardı. Çerçeve komodinin hemen yanında değil, çok daha uzağına düşmüştü. Sanki birisi gelip onu diğer duvara fırlatmıştı. Duruma oldukça sinirlenen Derya bir süre boş boş etrafı inceledikten sonra kitaplarını rafa tekrar koydu. İçeriden elektrik süpürgesini getirdi ve yerleri süpürmeye başladı. O sırada elektrik süpürgesinin gürültüsü olmasına rağmen odasının kapısı üç kere tıklatıldı. Derya panikle elektrik süpürgesini kapattı ve arkasını hızla döndü. Kimsecikler yoktu. O gürültünün içinde kapının tıklatıldığına adı gibi emindi ama ispatı yoktu. Bir süre ne olduğuna anlam vermeye çalıştı ve tekrar odayı temizledi. Elini yüzünü yıkayıp kendine gelmek için banyoya gitti. Elini yüzünü yıkamaya başladı. Kafasını kaldırıp aynaya baktığında yüzünün kanlar içinde olduğunu görüp çığlığı bastı. Kanın nereden geldiğini anlamak için defalarca yüzüne su çarptı ama her defasında yüzünde kan yeniden beliriyordu. Aynaya yaklaşıp kendine iyice baktı. Yüzünün hiçbir yerinde ne bir kanama ne de bir yara vardı. O an fark etti ki cam parçası elin derince kesmiş ve o yüzüne her suyu vurduğunda yüzü kan içinde kalıyordu. Aksilikleri üst üste yaşayan Derya elini temizleyip gazlı bezle yarayı iyice sardı. Biraz soluklanmak için salona geçti. Bu sırada mutfakta unuttuğu radyoda hala müzik çalmaya devam ediyordu. Müziğin ritmine kendini bıraktı. Gevşedi ve kafasını arkaya yaslayıp gözlerini kapattı. Bir süre dinlenmeye koyuldu. Bu sırada İsmail iş yerinde şefiyle kavga etmiş ve işten ayrılmıştı. Öfkeyle kendisini eve götürecek bir dolmuş bekliyordu. Durakta beklerken yanına yaşlı bir adam yaklaştı. Ona selam verdi ve buradan geçen dolmuşların hangi istikamete gittiğini sordu. İsmail iş yerindeki sinirini hala atamamıştı. Ona soru soran adama öfkeyle "Okuman yazman yok mu? Bak üzerindeki tabelada yazıyor" diye çıkıştı. Yaşlı adamın morali bozuldu. Derin bir nefes aldı ve İsmail'e "Bak evlat, sen bu saatten sonra hangi dolmuşa binersen bin, gideceğin yol yol değil" dedi. İsmail iyice deliye döndü ve yaşlı adamı kolundan tutup itekledi. Zavallı adam arkasına bakmadan oradan uzaklaştı. İsmail bir süre sonra gelen dolmuşa bindi. Eve doğru yol almaya başladı. Derya ise yaşadığı olayların yorgunluğunu müzikle birlikte üzerinden atmaya çalışıyordu. Bir süre sonra radyoda cızırtılar meydana geldi ve bir iki saniye sonra da müzik tamamen kesildi.
Yerini cızırtılar almaya başladı. Derya yerinden kalkmak istemese de radyodan gelen cızırtılar onu oldukça rahatsız etmişti. Yerinden kalktı ve doğru mutfağa gitti. Tekrar müzik açmak için radyonun kanallarını tek tek değiştirmeye başladı. Onlarca kanal değiştirmesine rağmen hala frekans tutturamıyordu. Bir süre sonra kanalların birine denk getirdi. Sesler anlaşılmayacak derecede kötü geliyordu. Derya kanalı tutturmak için frekansları yavaş yavaş değiştirerek bulmaya çalıştı ve bir süre sonra çeken kanalı buldu. Ancak kanaldan müzik yerine çok daha başka sesler geliyordu. Ne olduğunu anlamak için sesi sonuna kadar açtığında bunun müzik değil, bir kadın ve erkeğin acılar içinde attığı çığlıkların sesi olduğunu fark etti. Bunun ne olduğunu ve radyo kanalında neden böyle bir ses duyduğuna anlam veremiyordu. O anda kalbinde farklı bir his belirdi. Sanki biri anne ve babasının eski evlerinde yanarak ölürken seslerini kaydetmiş ve bunu radyo kanalında yayınlıyor gibiydi. Derya'nın gözünden birkaç gözyaşı süzüldü. Sinirlerine daha fazla hakim olamadı. Hızla radyonun kapatma tuşuna bastı. Fakat radyo kapanmıyordu. İyice sinir küpüne dönen Derya, radyonun kapatma tuşuna sert bir şekilde defalarca bastı. Fakat radyo bir türlü kapanmıyordu. Derya iyice çileden çıktı ve radyoyu hızla duvara fırlatarak çarptı. Radyoda ses kesilse de Derya'nın beyninde çığlıklar hala devam ediyordu. Zavallı kız ellerini kulaklarına iyice bastırmış ağlıyordu. Ses bir türlü gitmek bilmiyordu. Bir süre sonra zilin çalmasıyla tüm bunlar son buldu. Derya gözyaşları içerisinde kapıyı açtı. Karşısında İsmail'i görünce derin bir oh çekti ve kardeşinin boynuna sarıldı. İsmail ablasını eli sargılı ve gözyaşları içinde görünce iyice deliye döndü. Hemen içeri daldı ve eline bıçağı alıp "Abla, bunu sana kim yaptı?" diye bağırdı. Bir yandan da gözü yerdeydi. Parçalanmış olan radyoya bakıyordu. Derya dış kapıyı kapattı. Kardeşinin elinden bıçağı aldı. Derya kardeşine tüm olanları anlattı. Ardından bunu yapanların cinler olduğunu, hatta ailesini de cinlerin yakarak öldürmüş olabileceğini söyledi. İsmail ablasını sever, sayar ve güvenirdi. Onun dediklerini dikkatle dinledi ve o da bütün olanları cinlerin yaptığını düşündü. Ardından ablasına dönüp, "Peki ne yapacağız abla? Bunlar anamızı babamızı öldürdü. Sana neler yapmışlar? Nasıl bir yol izlemeliyiz?" diye sordu.
Ablası bir süre düşündü ve benim tanıdığım çok iyi bir hüddam var. Onunla konuşayım, bize yol göstersin. Hatta seni eğitsin. Bize bulaşan cinlerin hepsini yak, öldür. Hem ailemizin intikamını almış oluruz, hem de bir daha bize hiçbir zaman zarar veremezler dedi. İsmail bir süre düşündü. Pek mantıklı gelmese de ablasını annesi gibi görüp sözünü dinlediğinden kabul etti. O gün Hüddam'ın yanına gittiler. Hüddam belli bir para karşılığında birkaç ay içinde İsmail'e cinleri nasıl yakıp öldüreceğini, koruma büyülerinin nasıl yapıldığını öğreteceğini söyledi. Ardından İsmail, Hüddam'ın kendilerinden istediği ücreti babasından kendilerine kalan paranın içinden çıkarıp ödedi. Aradan üç buçuk ay geçti. İsmail Hüddam'dan cinleri yakarak öldürecek, onları kendisine tutsak edebilecek ve korunma büyüsü yapabilecek bilgi ve donanıma sahipti. İsmail evde, hazır ve kendine güvenir bir şekilde bekliyordu. Bir yandan da bu süreçte ablasının neredeyse her gün aldığı yaralara bakıyordu. Zavallı Derya evde, her yalnız kaldığında cinlerin gazabına en ağır şekilde uğramıştı. Vücudunun birçok yeri yaralarla dolmuştu. Yapılması gereken tek şey gecenin beklenmesiydi. Saatler saatleri kovaladı. Derya ve İsmail geceye kadar beklediler. İsmail ilk seansı için oldukça sabırsız ve heyecanlıydı. Salona geçti. Evin tüm ışıklarını söndürdü. Odanın her bir yanına mumlar yaktı. Ardından seyyar ocağını aldı ve salonun ortasına oturdu. İsmail üç buçuk ay eğitim alsa da kendisini yetersiz hissediyor ve bu da onun hata yapma olasılığını arttırıyordu. Ardından seyyar ocağın üzerindeki demirden tasın içine sarımsak, kerkerde, incir yaprağı, keçi kanı ve bir çift hayvan gözü ekledi. Bir süre seyyar ocakta kaynatmaya başladı. Bir yandan tası karıştırırken bir yandan da bazı kelimeleri fısıldayarak tekrarlamaya başladı. Yaklaşık on dakika kadar bu işlemi yaptıktan sonra tası alıp tuvalete koydu. Tuvaletin kapısı açık şekilde bırakıldı. Ardından iki parmağını tasın içine daldırdı ve karışımı kapı eşiklerine sürdü. Zavallı Derya ise olan biteni öylece uzaktan izledi. O gece seansın ilk adımı tamamlandı. Abla kardeş odalarına geçip uykuya daldılar. Sabah olduğunda tuvaletteki tası kontrol ettiklerinde karışımın tamamen kurumuş ve toz haline gelmiş olduğunu gördüler. İsmail ablasına bakıp gülümsedi ve ilk işlem tamam, çok iyi gidiyoruz dedi. Ardından demir tası tuvaletten aldı ve salona getirdiler. Sırada ikinci seans vardı. İsmail ablasına bize şimdi acilen insan kanı lazım. Çok değil, sadece üç beş damla olsa yeter dedi. Ablası kafasını salladı ve tamam ben buradayım dedi.
İsmail başta bunun tehlikeli olduğunu düşünüp ablasının kurban olmasını reddetse de Derya'nın gözünü bürüyen hırs ve intikam arzusu yüzünden bunu kabul etmek zorunda kaldı. Ablasının eline ufak bir çizik atarak kanını tabağa akıttı. Aradan birkaç dakika geçtikten sonra tas kendi kendine hafifçe titremeye başladı. İkinci seans da böylece tamamlanmış oldu. Sıra üçüncü seansa geldi. Kanın bulaştığı karışımı yuvarlak bir top haline getirdikten sonra birkaç saat kurumasını bekledi. Daha sonra kuruyan top halindeki karışımı sarımsak dövecine koydu ve üç defa tokmakla sertçe vurup un ufak hale getirdi. Her vuruşunda sanki kemik çatırdama sesi evin içinde yankılanıyordu. Ardından cin seansının son hamlesine gelindi. İsmail ablasını bıraktı ve elindeki toz karışımıyla bir dağa doğru tek başına çıktı. Her şey kusursuz işliyordu. İsmail dolunayın gözüktüğü anda karışımı yere döktü ve ateşe verdi. O sırada dağlardan, ormanlardan ve hatta köyün içinden bile dehşet veren çığlıklar yükselmeye başladı. Etraf deprem olurcasına sallanıyordu. O sırada karanlığın içinden hızla kendisine yaklaşan cin topluluğu ateşi rüzgarıyla söndürdü ve İsmail'in neredeyse tüm kemiklerini saniyeler içinde kırıp gittiler. İsmail birkaç gün sonra köylüler tarafından bulundu ve hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından sadece ağız, boyun ve sağ kolunu oynatabilecek şekilde hastaneden ayrıldı. Olayın ardından ablası Derya ortalıktan kayboldu. Günler sonra onu eğiten hüddam ziyaretine geldi ve olayın aslını anlatmaya başladı. Delikanlı, bu olanlar senin açından aslında bir başlangıç. Çünkü sen evindeki cinleri değil, etraftaki tüm Müslüman ve kafir cinleri yakmaya kalktın. Bu senin suçun değildi ama cezasını sana kesecekler. Ablan denen o pislikte bir hüddam çıktı. Tek amacı seni cinayet işlemeden ortadan kaldırıp babanızın mirasına konmaktı. Aslında bu zamana kadar aldığı tüm yaraları kendisi bilerek yapmış ve cinlerin üzerine atmış. Seni de cinleri yakarak intikam almaya zorlayarak aslında ateşin içine attı. Bu senin fiziki olarak bir Müslüman kabilesinden yediğin cezaydı. Sırada birçok kabile yaptığının bedelini ödetmek için bekliyor dedi ve gerçekten de bu İsmail için daha başlangıçtı.